Arkadaşlar selamlar. iroad Türkiye nokta com'dan size şimdi bu iroad Air hava, araç hava temizleyicisinin kutu açılışını yapacağız. Bu ürün Türkiye'de ilk, sadece iroad, iroad Türkiye nokta com'da. Şimdi ürün açılışına başlıyoruz. Kutusu da bayağı kaliteli. Kutunun içinden tek parça olarak beyaz bir ürünü çıkardık. Bu e, hava temizleyicisinin büyük bir ihtimalle ana gövdesi. Montajı çok kolay, çok basit. Kendiniz de yapabilirsiniz. Kutuyu çok kaliteli yapmışlar. Açması biraz zor oluyor ama olsun, güvenli bir şekilde taşınabilir. İçinde kullanım kılavuzu hepsi mevcut. Bardaklık, e, aracın bardaklığına monte edildiği zaman kendi bardaklığı da mevcut. İstersen onu da kullanabilirsin. Şarj, şarj kabloları da var. Kutunun içinden çıkan ürünler bunlar. Gayet kaliteli ve güzel görünüyor. Montajı da kolay dediğimiz gibi. Ee, şu an ilk montajı yapıp size de bir, bir montaj videosu çekip çalışır vaziyette size bunu göstereceğiz. Şimdilik kolay gelsin. Görüşmek üzere.